Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan yerel seçimlerde belediye başkanlığı için aday adaylığı başvurusunu bugün Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nda yaptı. Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan yerel seçimler için bugün C H P İl Başkanlığı'nda aday adaylığı başvurusu yaptı, partililerle buluştu. Başkan Ercengiz konuşmasında on yıllık görev süresi boyunca Burdur'a kazandırdığı hizmetleri paylaşarak ilk beş yılında borçla uğraşan, ikinci beş yılında altyapı yatırımlarıyla kentin geleceğini kurtaran, üçüncü beş yılında da edindiği tüm tecrübeyi kentin vizyon projelerini de hayata geçirerek belediyecilikte Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını hiç inmemek üzere kurumsallaştırarak bu görevi tamamlamak istiyorum. Yeni bir rekora daha imza atacağımız inançla son kez talip olduğumuz Burdur Belediye Başkanlığı'na aday adaylığı başvurumu bugün teslim ediyorum. Bu seçim döneminde il ve ilçelerimizde belediye başkanlığı, belediye ve il genel meclis üyeliği adaylığı için başvuran tüm aday adayı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Nasıl ki iki bin on dörtte ve iki bin on dokuzda tek vücut olarak kazandıysak iki bin yirmi dörtte de bir olacağız, birlik olacağız ve kaybetmeyeceğiz. Burdur kazanacak. Gençler, yaşlılar, engelliler, dar gelirliler, emekçiler, emekliler, kısacası kendini Burdur'da mutlu hisseden tüm bireyler kazanacak. Yolumuz açık ve aydınlık olsun dedi.